Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizlere Sefirin Kızı'ndan bahsedeceğim arkadaşlar. Sefirin Kızı'nın yeni bölümünde neler oluyor? Sefirin Kızı'nda Sancar Akın'ı öldürmek istiyor ve Nare ve kızı Melek buna engel oluyor. Sancar son anda Akın'ı öldürmekten vazgeçiyor. Yani Akın için değmez diyor. Narin'i çok sevdiği için Narin'in arkadaşı ile birlikte olmasına dayanamaz. Gediz ise Narin'i alırım ve yarın yanağına dokunurum diyor. Bu ise Sancar'ı çok kötü etkiliyor ve hiçbir zaman Narin'in yanağına dokunamazsın ve Narin'i alamazsın diyor. Çünkü Nare seni sevmez, kendimden biliyorum der. Ve diğer yandan Yahya ile Elvan barışmak üzereler ve bakalım Elvan Yahya'yı barışacaklar mı? Ve daha fazla bilgi istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sefirin Kızı Engin Akyürek ve Neslihan Atagül'ün muhteşem dolu sahneleriyle devam etmektedir ve çok etkileyici bir dizilerdendir. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.